Merhaba arkadaşlar, ee, bu videomuzda Windows servisleri e, update servisi ile ilgili bazen sıkıntı yaşandığında bu sorunu nasıl çözebiliriz? Onunla ilgili e, bir yapmamız gereken işlemi anlatacağım. Öncelikle C Windows içerisinde bir SoftwareDistribution klasörümüz var. Windows geçici bazı dosyaları bunun içerisinde barındırıyor. Kurulum işleminde, servis yüklemelerinde, güncellemede, update'te bu klasörü kullanıyor. Ee, öncelikle servisi durdurmamız gerekiyor. Bununla ilgili işlem yapabilmemiz için. Düz olarak bir işlem yapmaya kalktığımızda bize hata verecektir. Çünkü kullanan bir servis mevcut bunu. Komut sistemine giriş yapıyoruz. Buradan net stop WuAuServ servisini durduruyoruz. Ee, durdurmayabilir. Durdurdu. Admin tarafı ba- bağlandığımız için evet durdurur. Şimdi bu klasörü ismini değiştirebiliriz. Tekrardan ee, servisi aktif hale getirmemiz lazım. Pardon. Servisimizi tekrardan başlattık. Gördüğünüz üzere buraya klasörü getirdi. İlk orijinal temiz hale gelmiş oldu. Bu işlemde şununla ilgili sıkıntı yaşanıyor. Ee, bazen manuel servis yüklememiz gerekiyor. Bunlarla ilgili işlem yapmaya kalktığımızda bizim karşımıza hatalar çıkabiliyor. .NET Framework dört sıfır ee, bunun kurulumunda lisans konusuyla ilgili bir hatayla karşılaşabiliyoruz. Lisans problemimiz olmamasına rağmen bu hatayla karşılaşmamızın sebebi eksik ya da arızalı bir dosyadan kaynaklanıyor. Güncelleme dosyası bu klasörün içerisinde bulunduğu için bunlarla ee, kaldırmamız gerekiyor. Hasarlı dosyayı kaldırıp yenisini koymamız gerekiyor. Bu işlemi yapabilmek için de az önce komut satırında gerçekleştirmiş olduğumuz komutları uygulayarak gerekli işlemi yapabiliriz.